Çok iyi.
Rengini de alırım. E, tamam. İhtişamlı özüm yetmiyor diye gittim sunaktan beş tane sunak kristali aldım, tamam mı? Meğersem o an oyun kendi kendine iki tane birden açmış. Oyun dondu. on tane çıktı ilk açtığım sıra. Tekrardan açtığımız zaman...
iki yüz elli dokuz yazıyor.
Ne? Ne?
iki yüz elli dokuz yazıyor.
Neden? Bug'a mı girdim?
Ve sana bir
O yüzden mi dondum? Bug olabilir mi?
Tamam, yüz dokuza düştü. Aldı. Oha.
Ciddi mi bu? Ne yaşandı?
yüz çıkması lazım.
yüz diye bir şey yok.
Aa bak bak var var var. İlk sırada bak. yüz ihtişamlı öz diyor bak.
İnanılmaz. Hani şunu vermemek için bunu mu verdin bana?
Sen Jinx'ten daha nadir bir şey çıkardın şu an.
Jinx'ten daha mı nadir bu? Evet.
sıfır virgül beş diyor.
İnanamıyorum sana Riot. Sana inanamıyorum.